Aa bak sen. Çok özür dilerim beyefendi. Rahatsız ettim. Çalışıyormuş. Biz 15 senedir çalışıyoruz da ne oluyor? Ah, ah. Ne güzel. Lan aslında senin gibi futbolcu olmak varmış. Şuraya bak. Son model araba kapıda. Fıstık gibi de kız kapmışsın. Ah! Gel keyfim gel. Bir de arıza yapıyorsun. Şimdi bana bak. Bu kim?
Kim kim?
Biliyor musun?
Bilmem.
Bana bak. Sakın yeni bölük komutanı olmasın bu herif ha?
Peki içeride ne işi var komutanım?
Ne bileyim ben. Komutanım!
Allah! Ne var?
Yeni bölük komutanımız sizsiniz herhalde. <laughs>
Evet benim komutan benim, buyurun.
Komutanım, albayımız sizi yemeğe bekliyor. Sizi almam için beni gönderdi.
Aa. Gidelim bakalım albayın yanına.
Emredersiniz komutanım. Ferit Cipe.
Buyurun.
Buyurun komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu taraftan. Ferit Cipe. Buyurun.
Emredersiniz komutanım.
Buradan mı?
Buradan komutanım.
Bir sigara verir misin?
Sen de amma otlakçı oldun birader.
Uzatma da ver işte hadi. Ne oldu birader?
Komutanım.
Sağ ol evladım, neye baktın?
Sizi böyle görünce şaşırdım komutanım.
Sen İstanbul'dan beklenen üsteğmen olmalısın galiba. Göktepe'de seni bekliyorlar. Çabuk acele et, çabuk.
Emredersiniz komutanım.
Ya bırak şu emredersiniz Allah aşkına. Ezber mi yapıyorsun ha?
Emredersiniz komutanım.
Bu işte yeni galiba bu ha?
Allah. Nereye düştüm ben ya? Of.
Hadi arkadaşlar, herkes yerine. Hadi arkadaşlar, tekrar alıyoruz.
Hadi bakalım, hadi gidelim ha.
Gel.
Komutanım, yeni bölük komutanımız Levent Üsteğmen geldi.
Gelsin.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Üsteğmen Levent, emret komutanım.
Hoş geldin Levent Üsteğmen.
Sağ olun komutanım.
Tanıştırayım, kızım benim.
Oh. Maşallah pek de büyükmüş komutanım.
<clears throat> Otursana.
Tabii.
Nasıl geçti yolculuk? Rahat gelebildin mi?
Vallahi trende iki tane densizle beraberdik komutanım ama fena sayılmaz. <laughs>
Acıkmışsındır. Yemeğe geçelim mi?
Vallahi pek güzel olur be komutanım. Bu subay gazinosunda değil mi? <laughs>
Lan oğlum bu Teoman abi değil mi? Teoman abi değil mi? Konuşalım. Teoman abi. Teoman abi.